Yunanistan Nisan 2019'da Almanya'dan Birinci Dünya Harbi Savaşı'nda kendisinde yarattığı tahribattan dolayı çok yüklü bir miktarda para istedi. Tazminat istedi. Ama çok yüksek miktarda. Ne kadar istedi? Vallahi 290 milyar euro istedi. Tam da Yunanistan'ın 60 yıla yayılmış borcu kadar. Ne kadar tesadüf. Şimdi halbuki Yunanistan 1923'te yakıp yıktığı Anadolu illerimiz var. İlçelerimiz var. Söndürdüğü ocaklar, masum insanlar, kadınlar, çocuklar, siviller, ırzına geçilmiş kadınlar var. Yaktığı Kütahya var, İzmir var, Bursa var. Yani Afyon var, sayın. Buna karşılık ödediği bir tazminat var mı Türkiye'ye? Param yok dedi ve sadece işte kara ağaçı verdi ve bu tazminat yok sayıldı. Madem Yunanistan savaşı bitiren anlaşmaların varlığına rağmen 290 milyar euroyu Almanya'dan tazminat olarak isteyebilecek kadar bu işi öteye götürebiliyor, Türkiye de aynısını Yunanistan'dan istemelidir. Türkiye de Yunanistan'dan bir 500 milyar euro talep etmelidir. Kurtuluş Savaşı'nda Türkiye'de yarattığı tahribat adına. Lozan'da böyle değil bu. Evet, Lozan'da böyle değil ama Lozan'da Almanya'da senin böyle bir talep etme hakkın yoktu ama Almanya'da ne diyorsun talep? O zaman ikili standardı bırakalım. Sen Türkiye'ye tazminat ödemedin. Tazminat şu an ödeyebilirsin. Ödeme zamanıdır. Talep ediyoruz demeli. Türk diplomasisi bunu söylemeli. Bunu söylemezseniz Yunanistan size çıkıp cebinden para verecek hali yok. Ha denebilir ki Yunanistan'ın borçları var. İşte ülke fakir fukara, yılda %10 küçülüyor ekonomisi. Bunlar bizim sorunumuz değil. Yunanistan'ın sorunu. Yunanistan bu borçları ödemek için adaları veriyor Avrupa Birliği'ne. Adalarını satıyor. Bakarsınız birkaç adayı da bize satmak zorunda kalır. Bu da belki denklemi daha iyi görmemize yol açar. 1923'te oluşmuş olan denklemin bugün bozulmuş hali daha doğru bir şekilde oturtur diye düşünüyorum.